Biz Bursa'da e, toplamda yedi ilçede teşkilatımız var. iki bin on bir yılından beri kurulduğumuz ilk günden beri Bursa İl Teşkilatı'nı kurmuşuz. Hemen ardından e, yedi ilçede e, teşkilat kurma çalışmaları başladı ve şu anda e, Osman Gazi, Kestel, Dursun, Yıldırım, Nilüfer, Gemlik ve e, Kemalpaşa ilçelerinde teşkilatımız var. Olmayan diğer ilçelerdeki e, teşkilat kurma çalışmalarımız devam ediyor. Genelde temsilcilik üzerinden şu an çalışıyoruz ama yakın bir süreçte de e, imkanlar ölçüsünde diğer ilçelerde teşkilat kurmaya gayret edeceğiz. Biz iki bin on sekizde de e, yine Cumhurbaşkanlığında Sayın Erdoğan destekleme kararı almıştık. O zaman da açıklamıştık bunu kamuoyuna. E, fakat iki bin on sekizdeki seçimlerde biz kendi ya, ittifak kurulamamıştı artık, e, anlaşılamamıştı o dönemlerde. E, seksen bir il, vilayetin tamamında biz kendi adaylarımızla bağımsız olarak, yani kendi adaylarımızla müstakil olarak seçime girmiştik. iki bin yirmi üçteki on dört Mayıs seçimlerinde de yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, Sayın Erdoğan'ı destekleme kararı alındı ve bu zaten Genel Başkanımız tarafından açıklama yapıldı, kamuoyuna deklare edildi. E, ancak milletvekilliği, yani parlamento seçimiyle alakalı henüz verilmiş bir karar yok. Yani bu dediğiniz gibi e, listelerden ne olur, yine bağımsız mı olur, yani kendi müstakil mi olur? Yani bu konuda henüz e, genel merkezimizin vermiş olduğu bir karar yok. Tahmin ediyorum birkaç güne kadar o karar açıklanır. Biz e, yani iki bin on iki yılında kurulmuş bir siyasi partiyiz. Bizim iki bin on ikiden e, bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalar, e, milletin menfaatine e, yönelik yapılan girişimlerde durduğumuz yer, bunun on beş Temmuz'u çok güzel bir örnek. Ben kendim mesela on beş Temmuz'da şu meydanda ilk sahaya çıkan, ilk meydana inen, kendi teşkilatına meydana inen il başkanıyım ve hemen burada e, toplanmış olan kitleye konuşma yapan bir il başı, bir siyasi partinin il başkanı olarak buradaydım. E, dolayısıyla iki bin on ikiden beri kurulduğumuz bu süreçte e, biz kendimizi olabildiği kadar anlatmaya çalıştık. Ama bizi duymak istemeyen ya da bizi farklı anlatmak isteyenler elbette oldu. Zaten biz halkla beraberiz. Bizi tanıyanlar var, bizi tanımayanlara da böyle çadır açmak suretiyle diyoruz ki bizi bizden dinleyin. Buyurun gelin çayımızı için. Ee, yani bir algı var, bir kirletme, bir karalama algısı, bir olay var ama e, biz kendimizi bizden dinlemelerini istiyoruz vatandaşların. Dolayısıyla HÜDAPAR bu memleketin menfaatini, halkın selametini, ülkenin istikrarını, ülkenin geleceğini düşünen bir siyasi parti ve nerede durması gerektiğini de bilen bir siyasi parti. Dolayısıyla hani halkımızın E, bu konuda müsterih olmasını istiyoruz. Biz halkımızın menfaatine, halkımızın çıkarlarına ters düşecek herhangi bir icraatın arkasında olmayız. Bu konuda herhangi bir söz, bir icraat yapmayız. E, kendi siyasi kazanımlarımızı hiçbir zaman halkın siyasi ya da halkın kendi kazanımlarının, memleketin kazanımlarının önüne koymayız. Öncelik halk, öncelik memleket, öncelik ülkenin selameti olur. Daha sonra biz kendi hesaplarımıza bakarız ama öncelik dediğim gibi halkın, memleketin selameti. E şimdi e, HÜDAPAR hakkında sadece bölge partisi olduğu söylentisi, böyle bir algı bize göre yanlış. Çünkü biz e, sadece Doğu ve Güneydoğu'da, evet oradan çıkmış ağırlığımız, potansiyelimiz, yoğunluğumuz orada olabilir ama işte Bursa'dayız, İstanbul'dayız, Sakarya'dayız, İzmit'teyiz, İzmir'deyiz, Kocaeli'deyiz, Yalova'dayız. E, teşkilatlanma çalışmalarımız devam ediyor. Yani siyasi parti teşkilatı kurmak biliyorsunuz öyle külfetli bir mesele, külfetli bir işti. Dolayısıyla e, yani biz attığımız adımları sağlam atmak istiyoruz, kalıcı olmak istiyoruz. E, elli küsürün, yani ellinin üzerinde altmışa yakın e, ilde teşkilatımız var, ilçelerinde teşkilatımız var. Zaten seçime girme yeterliliği elde etmiş e, bir siyasi partiyiz ve şu ana kadar da e, seçimlere girmişliğimiz de var. Hem yer, yerel seçimlerde hem genel seçimlerde. Şimdi deprem, yaşadığımız bu depremle alakalı da şunu söyleyebilirim. Depremin olduğu ilk saatlerden itibaren, yani sabahın o ilk saatlerinde özellikle deprem bölgelerinde olan teşkilatlarımız ve onlara yakın olan teşkilatlarımız deprem bölgelerine onlara yardıma gittiler. Ve o günden bugüne kadar gerek genel başkanımız, genel idare kurulu üyelerimiz, genel başkan yardımcılarımız o günden bugüne sahadadırlar. Halka dokunmaya, halkın dertlerini, halkın sorunlarını tespit edip yetkililere iletmeye, o sorunları çözmeye çalışıyorlar. E, sadece e, yani orasıyla sınırlı değil bu depremin ortaya koyduğu mağduriyet. Biliyorsunuz yani büyük bir oranda nüfus batı illerine, Anadolu'nun birçok kesimine dağıldı. Bursa'da da çok ciddi bir oranda depremzede e, geldiğini biliyoruz. E, mesela ben bir saat oldu te, burayı açalı, çadırı açalı. Yani beş altı tane depremzede vatandaşımız geldi. İhtiyaçlarıyla alakalı onlarla konuştuk. Neler yapabiliriz, nerede kalıyorlar, ne ihtiyaçları var. E, biz HÜDAPAR olarak yani meseleye siyasi bakmıyoruz. Bu e, memleketin başına gelmiş ciddi bir afet. Bu afette biz insanların siyasi görüşlerine, insanların düşüncelerine bakmayız. İnsanların inançlarına, ideolojilerine bakmayız. Mesele insani olarak yaklaşırız. Dolayısıyla e, yani böyle bir ortamda, böyle bir atmosferde de E, bu işin siyasi bir mesele yapılmasına da doğrusu karşıyız. Yani gündemimizde şu anda depremzedeler ve selzedeler var. Yani bu son Urfa'da yaşanan evet. sellerden etkilenen insanlar var. Çünkü orada da ciddi bir can kaybı yaşandı. Dolayısıyla biz e, demin de söylediğim gibi yani memleketimizin insanına faydalı olacak ne varsa imkanlarımız ölçüsünde yapmaya çalışıyoruz. Bu siyasi olarak da öyle, insani olarak da öyle, toplumsal açıdan da öyle. Dolayısıyla şu anda da e, buradaki depremzedelerle alakalı arkadaşlarımızın çalışması var. Onların ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. E, ihtiyaçlarını tespit ettikten sonra imkanlarımız ölçüsünde e, yardım dernekleriyle, yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşlarıyla biz irtibata geçiyoruz. Onları tanıştırıyoruz. Onlara yardımcı olmaları, onların da kendi imkanları ölçüsünde böyle bir köprü olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yani bu e, siyasi bir malzeme yapılmasını istiyoruz. Çünkü bu başımıza gelmiş büyük bir afet, doğal bir afet ve bu afetin yaralarını sarmak için hep beraber bu işin eline altına elimizi koymamız gerektiğini düşünüyorum.